Ne yapacağız Asya bugün?
Ne yapacağız? Emzikli yapacağız.
Etkinlik yapacağız. Bugün etkinlik günüymüş.
Anne sonra da orada yüzümü boyayacaklar.
Evet, oyuncaklara bineceğiz. Bir de yüz boyayacakmış Asya bugün.
Evet.
Bakalım oradaki ışıklar. Gidelim göreceğiz. Biz de ilk defa geliyoruz, öyle değil mi?
Evet.
Işıklı yere gideceğiz. Etkinlik yapacağız. Aa, ne bu? Uğur böceği mi? Dönen, dönen atlar da var. Burada böyle atlı karınca varmış Asya. Asya'yı da bindirecek teyzesi. Heyecanlı mısın Asya?
Anne başlamadım mı?
Başlamadı. Niye? Şöyle etkinlik yeri. Asya. Merhaba. Güle güle Asya.
Bak.
Asya böyle atlı karıncaya bindi. Asya el salla bize. Ya. Asya hala atlı karıncaya biniyor. Birazdan indikten sonra şuradaki etkinliklere gideceğiz.
Hangi bizim sesimiz gidiyor mu?
Ne aldın?
Pamuk şeker.
Pamuk şeker aldık şimdi de. Hadi gidelim.
Hadi.
Şurada mısır satıyorlar. Hadi Asya gidiyoruz. Asya kendine pamuk şeker aldı.
Anne.
Efendim.
Burada zaten var mı?
Evet var. Şu tarafa gideceğiz ama bizi takip et. Asya pamuk şekerin dökülecek gibi.
Anne.
At ağzına.
Anne.
Şuradan biraz ben alayım.
Sesime gel.
Sıkı tut. Sıkı tutar mısın sen? Aldık. Kocaman pamuk şeker. Hadi gidelim.
Sen de yiyebilirsin anne, senin elinde ye.
Evet ben de yiyebilirim. O zaman etkinliklere bakmaya gidiyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bütün yüz boyamaya geldik.
Hadi gel bakalım. Geldik. Etkinlikten çıktık. Şarkılarımızı söyledik.
Evet.
Diğer oyunlara bakmaya geldik Asya'yla.
Ama bütün bir daha televizyonla izleyelim. Sonra da e, sonra bakalım.
Evet ama önüne de bak. Önüne de bak. Şöyle dikkatli yürü biraz.
Nerede?
Hadi gel. Biraz kalabalıkmış burası. Oyunlar oynuyorlar şöyle. Hadi gel bakalım yüz boyama neredeymiş.
Ben biliyorum neyi.
Hadi biraz hızlı yürüyelim. Şimdi halka atma oyunu oynayacağız değil mi Asya? Sen de oynayacak mısın halka atma oyunu? Böyle halkaları oralara geçireceğiz. Şimdi sıra sende, tamam mı? Gel bakalım arkadaşların nasıl atıyor.
At bakalım. Olmadı, bir daha. İki hakkım var. Yine olmadı. Sıra Didem'de.
Aa. Gel Asya, sıra sende.
Dur, Didem yaptı, sonra Asya. Hadi at Asya.
Dön dön dön. Aa, sıra Asya'da.
Koş halkalara at.
Atacaksın mı?
Şevval sende sıra.
Atmayacak mısın? Bakalım nasıl atacak. Atabilecek mi? Bir daha at. Atamadın.
Duamsın, gönlümdeki sevdamsın, dilimdeki duamsın. Arkadaşlar, bayraklar havaya, bayraklar havaya, bayraklar havaya. Ay yıldızlı bayrağına, dağlarına, taşlarına sevdalıyız biz. Aşığız Türkiye'm, ay yıldızlı bayrağına, dağlarına, taşlarına sevdalıyız biz. Aşığız Türkiye'm. Ay. Çok iyi, çok. Acayip güzel gözüküyoruz. Çok iyi. Gel gel, çekinme, gel gel. Çok güzel gözüküyoruz. Çok güzel. Çok. Yemyeşil Karadeniz, çok nefistir Akdeniz. Güneydoğu Trakya, hepimiz Türkiye'yiz. Anadolu Marmara, birlikte Türkiye'yiz. Anadolu Marmara, birlikte Türkiye'yiz.
Arkadaşlar, bayraklar. Aşığız Türkiye'm. Ay, sadece el. El görelim. Hadi başlayalım. Başlayalım.
Ben hep düşmesin.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Çok güzel. Herkes anneye bakıyor, bana bakmıyor. Anneye, bak anneye. Çok güzel. Hazır mısınız? Aa, ses gelmiyor. Hazır mısınız? Duyamadım. Hazır mısınız? Başla. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Bostan. Hadi bir daha. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Kov bostancı danayı, yemesin lahanayı. Hey, hey, hey.
Bir tane mi bir tane? Tamam olmadı ikisi de. Sıra Didem'de. Biraz sert at.
Şimdi top yuvarlama.
Olmadı.
Ne oldu şimdi, ne olacak bu?
Bir tane daha at. Bir tane daha at. Orada duracak.
Sen de atmak istiyor musun? Hadi gel, sıra Asya'da.
Puanımız var.
Sıra Asya'da.
Tamam bununki oldu elli puan. Ah.
Sıra Asya'da atacak. Üstüne koy, yuvarla. Oo!
Bir tane daha Asya.
Bir tane daha at.
İkisi de olmadı.
Kızım yavaş atmalısın. Şu bir kere daha.
Hayır, özür dilerim.
Aa, hadi başka oyunlara gidelim. Boyamaya geldik.
Ben de mi suyu?
Tamam git al. Ah, tamam.
Bize de balon verir misiniz Asya'ya?
Hayır yeter Didem. On tane alma.
Balonu düştü.
Hangi renk istiyor?
Yüzümü boya.
Tamam, balonumuzu alalım, yüzümüzü boyayalım.
Kelebekli.
Teşekkür ederiz.
Al bu da senin aç.
Al balonunu.
Sen tutar mısın?
Tabii ki de tutarım.
Sen de.
Şimdi burada yüzümüzü boyayacağız. Tamam mı? Kelebek olacağız.
Sarı mı?
Asya, kelebek mi olacaksın sen? Birazdan seni kelebek yapacaklar.
Saçları geliyor mu ben alayım?
Yok, gelmiyor. Şimdi Asya kelebek kız olacak. Hem de çok tatlı bir kelebek. Karışma.
Çok güzel oluyor Asya.
Giden sana da çektim. Kesin
Çok güzel oldu. Hadi gel. Gel bakalım resmine gel.